Herkese merhabalar. Ben e, Lugath kurucu ortağı Orçun Ülgen. Eminim hepimizin Google Translate'in kötü çevirisiyle karşılaştığı küçük de bir olsa anısı vardır diye düşünüyorum. Her zaman olmasa da özellikle kurumsal ihtiyaçlar söz konusu olduğunda, daha domain spesifik çeviriye ihtiyaç duyulan durumlar söz konusu olduğunda Google'ın bu gibi problemleri çok çabuk fark ediliyor. Ancak teknolojinin ilerlemesi ve e, kullanılan yeni teknikler sayesinde artık bu gibi problemlerin tarih olması sandığımızdan da kısa sürüyor olacak. E, şimdiye kadar geliştirilen hiçbir makine çeviri sistemi tüm sektör ve dil çiftleri için tek başına en iyi çeviri sonuçlarını üretemedi. Buna hepimizin çok iyi bildiği Google Translate de dahil, işte bazı örneklerde iyi performans göstermiş olan alternatif diğer sistemler, işte Modern M T, DeepL, Amazon gibi makine çeviri sistemleri de dahil hiçbirisi tek başına yeterli bir çözüm değil. Peki biz bunu nasıl başardık? Tabii ki onlara rakip olmayıp bir çözüm ortağı olarak. E, Lugath onlarca sektör ve yüzlerce dil çiftinin söz konusu olduğu tüm bu senaryolar için en iyi makine çeviri sistemini tespit edebiliyor. E, yapay zeka tabanlı benchmarking servisleri sayesinde müşterilerimiz geliştirilmiş en iyi makine çeviri sistemini kullandığından emin oluyor. Artık farklı uzmanlıkları olan makine çeviri sistemleri bu endüstrinin ana trendi. Daha önce e, çevrilmiş içeriklerden de faydalanarak bu deneyimi yüzde yetmiş beşe varan bir ek maliyet avantajıyla da sunabiliyoruz. E, makine çevirisi çıktılarının üzerinde e, düzenleme yapabilme opsiyonu da sağlıyoruz. İsterseniz çeviri ajanslarına ya da çevirmenlere, çalıştığınız çeviri ajanslarına birer e, kullanıcı adı ve şifre paylaşarak aslında ya da in-house ekibin içerisinden e, konuya uzman kişilerle bu çıktıları yeniden düzenleyip export alabilme opsiyonu da sağlıyoruz. Aslında Lugath özetle e, yüksek hacim ve sıklıkta çeviri ihtiyacı olan e, dijital big data platformlarına ya da uluslararası üretici firmalara bilinen en iyi makine çevirisi deneyimini e, hızlı ve harika maliyet avantajlarıyla sunabilen proaktif bir e, çeviri platformu. E, biz uluslararası birçok üretici firmayla P O C'ler yapıyoruz. E, Avrupa'da da, Türkiye'de de e, uluslararası nitelikli yurt dışına ihracat yapan birçok üretici firmayla P O C'ler yapıyoruz. E, Aralık ayından bu yana her ay e, ortalama üç kat büyüyerek sürece devam ediyoruz. E, TÜBİTAK sermayesiyle şirketleşmiş, Teknopark İstanbul'da, e, Cube Incubation'da şirketleşmiş bir anonim şirketiz ve buradaki faaliyetlerimize aslında e, devam ediyoruz. Cube Incubation'a da zaten buradaki ilerleme konusunda, bizim e, metriklerimizi toparlamak konusunda etkisi için, desteği için de çok ayrıca teşekkür ediyorum. Hedefimiz bu yıl dört milyar karakterlik çeviri yapmak. dört milyar karakter çeviriyle bu yılı kapatmak istiyoruz. Sonrasında da Avrupa ve Amerika pazarında da biraz daha dominansımızı artırarak M T Aggregator denen bu kategoride e, ikinci bir oyuncu olmak istiyoruz. Şu an bu kategoride tek rakibimiz var. Biz de alternatif çözümler sunarak aslında bu kategoriye dahil olacak uluslararası bir oyuncu olmak istiyoruz. Teknopark İstanbul'u tercih etmemdeki ana sebep aslında e, vergisel avantajlarından kaynaklı.
TÜBİTAK sermayesiyle şirketleştiğinizde TÜBİTAK'a ait olan bir e, tekno girişim mevzuatıyla da tabii ki şirketleşebiliyorsunuz ama Teknopark'ın vergisel anlamda daha farklı avantajları var. Bu sebeple aslında Teknopark İstanbul'u tercih ettik diyebilirim. Çalışma ortamından çok memnunuz. Oldukça rahat, konforlu, yeni bir bina ve misafirlerimizi ağırlarken de kendimiz çalışırken de çok keyifle geliyoruz. Neredeyse her gün buradayız. O yüzden hani çalışma alanı konusunda da çok mutluyuz açıkçası ve çok yeterli buluyoruz. Çeviri ajansları ve çevirmenlere artık ihtiyaç duymayacağımız yeni bir dünya yaklaşıyor. Eğer bu dünyaya e, şimdiden adapte olmak isteyenler olursa e, biz e, her zaman buradayız. E, bizimle iletişime geçebilirler.